Bugün 9 Kasım 2022. Arkadaş az önce bir tane minekop almış. Bakalım şimdi ne gelecek. Nerede balık gözüktü mü? Çupra değil o ya. Oy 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 oy. Oo, çok güzel. Çok güzel bir hayvan geliyor.
Hadi. Al bunu.
Evet. Evet aldı.
Canımsın.
Hadi bakalım.
Canımsın.
Oy maşallah.
Canımsın.
Vallahi en az onun 2-3 kilosu var onun ya.
Maşallah maşallah. Dikkat et zıplamasın abi. Abi dışarıda yapalım.
Gel abi gel buraya gel burada yapalım.
Şeyi kıvır da gel. Şeyi kıvır kıvır şöyle.
Ya yok.
Çorba yap abi artık.
Ya.
Abi bu ne hayvan ya?
Ne maşallah.
Bu ne abi, ölmeyi unutmuş lan bu.
Tamam ya, yanda bir şey yap.
Ha senin canlıyı mı şey yaptık? Ha.
Ben bunun büyüğünü kaçırdım iki tane burada işte. Ben sana ne dedim? Bu çıpra dedim.
Ya güzel kafa vuruyor dedim, bu minekop değil.
Abi aşağı düşür.
Aman abi, aman abim.
Bırak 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 bırak. Al sen şunu.
Bakayım bakayım. Ha, kafadan 2 kilo işte.
Ey maşallah.
Ha.
Vay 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 vay.
Çık çık çık. Hop.
O zaman bu sene bol balık gelsin.
Şöyle güneşe doğru bir dön.
Aynen ben diyecektim. Gelsin.
Bir tane minekop, bir tane çupra. Usta ellerine sağlık. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Abi Uğur mu geldi?